Arkadaşlar herkese merhaba. Dağ bisikleti tur bisikletine nasıl çevrilir? Üçüncü bölümdeyiz. Selemizi taktık. Selemiz Kaıweı marka. Özceylan bisikletten aldık. seksen dört T L fiyatı. Yaklaşık bir kilogram arkadaşlar. Alüminyum. Bağlantı yerlerini yakından inceleyelim. Ön tarafta bağlantı yeri arkadaşlar. Bisikletimiz uyumlu olduğu için bu bölümlerden takabildik. Eğer arkadaşlar uyumlu olmasa bisikletiniz, kadroda tur bisikleti için vidalama yerleri yoksa buradan da bir aparatı var yanında gelen. Buradan bu şekilde de bu araya bağlantı yapabiliyorsunuz. Yani benim kadromda böyle bir yer yok diye üzülmeyin. Şu bölüm ileri geri doğru hareket edebiliyor. Alt tarafta aynı şekilde bu bölüm arkadaşlar istediğiniz yüksekliğe orantılı yapılabiliyor. İleri, geri, aşağı, yukarı istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Alt bağlantı noktamız vidalar yanında geliyor arkadaşlar. Ben bu bölüm uyumlu olmadığı için alt taraftan farklı bir uzun vida aldım. Bu bölümden bağladım. Arkadaşlar buralardan bağımsız kendiniz vidal-, vidalıyorsunuz. dört tane bölüm var. Oldukça sağlam. Alt bölümde aynı şekilde arkadaşlar yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz M T B'ye uyumlu. Özellikle disk uyumlu arkadaşlar. Onun için aldık. Bu bölümden de istediğiniz şekilde yukarıya aşağıya doğru ayarlayabiliyorsunuz. Universal dediğimiz bir arka bagaj.
Alt tarafta lastik takabileceğiniz bir bölüm var. Buradan yukarıya doğru herhangi bir şey takarsanız bagajınıza sıkıştırmak için düşünülmüş güzel bir ayrıntı. Vidalama yerleri alyan. Fiyatına göre gerçekten tatmin edici. Tavsiye edebiliriz. Böylece arka bagajımızı da taktık. Ön bagajımız da gelirse onu da takacağız. Daha sonra arka ve ön bagaj çantalarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Takipte kalın.